Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, bir Safvetü't Tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Dersimize Nisa suresi ayet 19'da devam ediyoruz. <clears throat> Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, la yahillu helal değildir. Lekum size ne helal değildir? La yahillunun faili şu anda geliyor. Ne helal değildir? En terithun nisa'e kerha cümlesi la yahillu fiilinin faili. Ne helal değildir? En terithu mirasçı olmanız, en nisa'e kadınlara, kerhe zorla. Ey yani la yahillu helal değildir lekum size en tec'alu kılmanız, en nisa'e kadınları yapmanız, kılmanız, kel meta'i bir mal gibi yapmanız, mal gibi kılmanız doğru değildir. Yentekilu öyle bir mal ki yentekilu intikal ediyor. Yentekilu cümlesi kel meta'i kelimesinden hal düşer kıymetli öğrencilerimiz, kıymetli izleyiciler. Ne olduğu halde malın durumu nedir? Şudur. Yentekilu intikal eder bil irsi mirasçılık yoluyla min insanin bir insandan ila ahara başka bir insana miras yoluyla geçer. Ama kadın böyle bir şey değildir. <clears throat> Kadınları mal gibi kılmanız caiz değildir, helal değildir. Daha ne helal değildir? Ve terisuhunne yani la yahillu lekum en terisuhunne ve onlara mirasçı olmanız, varis olmanız ba'de mevti ezvacihinne onların kocaları öldükten sonra kerhen anhunne onlar hoş görmediği halde onlara zorla mirasçı olmanız helal değildir. Kâle İbn Abbas'in, İbn Abbas radıyallahu anh şöyle dedi. Kânû fil cahiliyeti. Cahiliye döneminde insanlar idi. İzâ mâte şöyleydiler. İzâ mâte öldüğü zaman er-raculu adam kâne evliyâuhu o adamın geride kalan velileri mirasçıları, yakınları ehakka daha layık idiler, daha hak edici idiler. Bimraetihi o adamın kadınını, eşini. Nasıl? Şöyle, inşa'u dilerlerse tezevvecehe o kadınla evlenir idi. Ahaduhum o ölen adamın velilerinden birisi. <clears throat> Yakınlarından birisi. Ve inşa'u ve eğer dilerlerse zevvecehe o kadını evlendirirler idi. Gayrahum başka biriyle. Ve inşa'u eğer dileseydiler mena'uha o kadını men ederlerdi. Ezzevace evlenmekten onu men ederlerdi. Yani kadının hiçbir söz hakkı yok idi. Evet, böyle bir toplumu dinimizin nasıl dönüştürdüğünü kıymetli kardeşlerim hep beraber görüyoruz. Bir mal gibi bir mal muamelesi yapılan kadına Allah-u Teala bakın ne haklar veriyor. Zaten bu ayet-i kerimenin nüzul sebebi ya eyyühellezine amenu la yahillu lekum ayetinin iniş sebebi de bu. Sahabilerden birisi bir savaşta şehit oluyor. Bir sahabi öldükten sonra onun oğlu bir hanımıyla evlenmek istiyor. Ona mirasçı olup onunla evlenmek istiyor. Fakat İbn Kays adlı kişiye evlenmek istediği hanım itiraz ediyor ve Resulullah'a şikayette bulunuyor. Sen benim evladımsın, ben seninle evlenemem, Resulullah'a gideceğim deyip o kişiyle evlenmek hususunda rızasının olmadığını Peygamber Efendimiz'e ifade edince bu hususta bu ayet-i kerime geliyor kıymetli müminler. وَلَا تَعْدُلُوهُنَّ ve onları alıkoymayın. لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ لِتَذْهَبُوا geri alasınız diye بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ بِبَعْضِ ma ol bir şeyin kısmını bir kısmını ki ateytum siz verdiniz hünne onlara ateytumuhunne sizin onlara vermiş olduğunuz bazı şeyleri geri almak için onları evlenmekten de alıkoymayın. Ey yani ve la yahillu lekum size helal değildir. En temna'uhunne onları alıkoymanız minezzevacı evlenmekten. Ev veyahut da tudayyiku. Burada yine baskı hatası var kıymetli izleyicilerimiz.
Tadiffu şeklinde yazıyor ama doğrusu tudayyiku, yani en tudayyiku onları darlamanız, aleyhinne onları darlamanız, sıkmanız. Niçin? Litedhebu bi ba'di ma defa'tumuhu lehunne. Litedhebu geri alasınız diye, bi ba'zi ma ol bir şeyin bazısını ki defa'tumuhu siz onu onlara, siz onu verdiniz lehunne o kadınlara. Neden? Mines sadaki mehirden. Mehirden kendilerine vermiş olduğunuz bazı şeyleri geri alasınız diye onları darlamanız da doğru değildir. İlla ancak en ye'tine bifahişetin mübeyyine. Fakat apaçık bir suç, bir fuhşiyat getirirlerse müstesna, onlardan bir takım haklar talep edebilirsiniz. Ey yani illa ancak fi hali itaihinne bifahişeti zina. Onların zina suçu işlemeleri hali müstesnadır. Ve kâle İbn Abbas, İbn Abbas radıyallahu anh şöyle buyurdu. El fahişetu el mübeyyinetu. El fahişetül mübeyyine nedir? En nüşuzu itaatsizliktir. Kadının kocasına itaatsizliğidir. Vel isyanu ve isyan etmesidir. Ve aşiruhunne ayet-i kerimeler devam ediyor. Ve aşiruhunne ve iyi geçinin. Ve aşiruhunne ve onlarla geçinin bil marufi iyilikte. Ey yani sahibuhunne onlarla geçinin. Bima emerakumullahu bihi. Bima öyle bir şekilde ki, öyle bir şekilde ki emeraküm Allah size emret, emeraküm size emretti. Allahu Allah bihi o şekli onu min tıybil kavli. O da nedir? Min tıybil kavli güzel söz. Onlarla güzel sözlerle geçinin, güzel şekilde konuşun. Daha vel muameleti bil ihsani onlara iyilikle muamele etmektir. Allah'ın emri budur. Allah sözlü ve fiili olarak onlara iyilikte bulunmamızı istiyor kadınlara. Erkeklerden bunu istiyor. Fe in kerihtumuhunne eğer siz o eşlerinizi çirkin görürseniz, beğenmediğiniz yönleri var ise fe asa Feasa umulur ki en tekrahu şey'en, siz bir şeyi çirkin görürseniz, siz bir şeyi çirkin görürsünüz. Ve yec'ale kılar Allahu Allah fih o çirkin gördüğünüz şeyde hayran kesiran. Sizin için belki birçok hayırlar vardır çirkin gördüğünüz şeyde. Ey yani fe in kerihtum, eğer siz çirkin görürseniz sohbetehunne, o eşlerinizle birlikte olmayı çirkin görürseniz fasbiru sabredin aleyhinne onlara sabredin vestemirru fil ihsani ileyhinne vestemirru devam edin fil ihsani iyilikte, iyilik yapmaya devam edin ileyhinne o eşlerinize. Feasa umulur ki en yerzukakum sizi rızıklandırması umulur. Kimin? Allahu Allah umulur ki sizi rızıklandırır. Minhunne o çirkin gördüğünüz eşlerinizden. Veleden salihan, salih evlatla Allah belki sizi rızıklandıracak. Öyle salih evlat ki takarru aydınlanır bihi onunla e'yunukum sizin gözleriniz aydınlanır. Ve asa umulur ki en yekune olması fişşey'il mekruhi çirkin bir şeyde olması ne olması el hayrul kesiru birçok hayrın olması umulur. Onu hiç kimse bilemez. Ve fil hadisi sahihi ve sahih hadiste de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yefrak ey la yebgad kızmasın müminun bir mümin mümineten bir mümine eşine kızmasın. İn kerihe eğer çirkin görürse minhe o eşinden hulukan bir takım huyları çirkin görürse radiye razı gelir minha o eşinden ahara başka bir şeyden razı olur. Yani iyi tarafları da kötü tarafları beğenmediği tarafları olduğu gibi eşlerinizin iyi tarafları da var. Onları da görmeye çalışın. Sümme sonra hazzara Teala sonra Allahu Teala uyardı.
Uyarı yaptı. Hangi hususta? Min ehzi şeyin, bir şeyi almak hususunda. Minel mehri, mehirden. Ba'de talaki, boşandıktan sonra kadınlara nasıl davranılır? Rabbimiz bu hususta uyarıda bulundu. Fekale ve şöyle buyurdu ayet-i kerimede. Ve in aradtum, eğer siz dilerseniz istibdale zevcin, bir eşinizi değiştirmeyi, mekane zevcin, başka bir eşle eşinizi değiştirmeye niyet ettiğinizde, yani ve in aradtum, eğer dilerseniz, eyyuhel müminune, ey müminler, nikaha imraetin, bir kadını nikahlamayı, mekâne imraetin, başka bir kadının yerine, yani öyle kadın ki tallaktumuha, siz o kadını boşadınız. Boşadığınız kadını başka bir kadınla değiştirmeye niyet ettiğinizde ve ateytum ihdahunne, ve halbuki siz onlara, ve ateytum, ve halbuki siz vermiş idiniz, ihdahunne, onlardan birine, kintaran, tonlarca yığınla mal vermiştiniz onlara. Vermiş bile olsanız فَلَا تَأْخُذُوا, almayın, minhu, o maldan, şeyen, hiçbir şey almayın. Ey yani vel halu, durum nedir? Şudur. Ennekum, siz, küntüm idiniz. Kad defa'tum, vermiş idiniz. Mehran kebiran, büyük bir mehir vermiş idiniz o eşlerinize. Yebluğu kintaran, yığınlara, tonlara ulaşan mallar vermiştiniz. Hal böyle bile olsa فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا, o vermiş olduğunuz şeylerden asla hiçbir şey almayın. Ey yani فَلَا تَأْخُذُوا, almayın. Velev kalilen, az bir şey de olsa, min zâlikel mehri, bu vermiş olduğunuz mehirden az bir şey de olsa hiçbir şey almayacaksınız. Ete'huzûnehu, siz onu alacak mısınız? Buhtanen ve itmen mübine, haksız ve büyük bir, apaçık bir günah olarak o verdiklerinizi alacak mısınız? Diye Rabbimiz soruyor. İstifhamun inkariyun, Rabbimizin bu şekilde sorması aslında almayın demek. Bu belagat konusu, istifham-ı inkari. İstifham-ı inkari şöyle açıklayalım. Allah-u Teala siz o malları haksız yere mi alacaksınız diye soruyor. Yani orada almayın demek istiyor. Almamamızı bizden istiyor Yüce Rabbimiz. İstifham-ı inkari bu. Sen bu dediğimi ben sana yapma dediğim halde mi yapacaksın diye kullanırız biz bunu. Yani yapma. O şeyi yapmamanı emrediyorum manası vardır orada. İstifham-ı inkarı budur kıymetli müminler.
Ey yani ete'huzûnehu siz o malı alacak mısınız? Batılen haksız yere ve zulmen ve zulmederek. Ve keyfe nasıl ve nasıl te'huzûnehu o malı alacaksınız? Ve kad efda muhakkak ki halbuki faydalandı ba'dukum sizden birisi ila ba'din diğer biriyle faydalandı. Ey yani keyfe yubahu lekum size nasıl mübah olur, helal olur? Ehzuhu o malları almanız. Ve kad istemta'tum ve kad istemta'tum ve kad istemta'tum halbuki siz faydalandınız bihinne o eşlerinizle bil muaşereti zevciyeti evlilik ilişkisiyle onlardan faydalandınız. Ve ahadne ve onlar aldılar minkum sizden mithaqan galizan sağlam bir söz aldılar. Ey yani ahadne aldılar minkum sizden ahden vesikan müekkeden. Ahden söz, vesikan kuvvetli, müekkeden güvenilir. Kuvvetli, güvenilir söz aldılar sizden. Ve o da nedir? Akdun nikahi, nikah akdidir, bağıdır. Kâle mücahidun, Mücahit, müfessirlerden Mücahit rahimahullah şöyle dedi. El misâku el galizu, misak-ı galiz ukdetun nikahi, nikah bağıdır, nikah anlaşmasıdır buyurdu. Ve fil hadisi, hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İttakullâhe fin nisâi. Kadınlar hususunda Allah'tan korkun. Fe innekum, çünkü siz ahaztumuhunne, siz o kadınları aldınız, eşlerinizi aldınız. Bi emanetillahi, Allah'ın emanetleri olarak aldınız. Vestahleltum ve helal kıldınız furucehunne, onların namuslarını helal kıldınız. Bi kelimetillahi, Allah'ın kavliyle. Onları isterken Allah'ın kavliyle şeklinde istediniz. Allah'ın sözüyle, kelimesiyle onları helal kıldınız. Dolayısıyla eşlerinize haksızlık etmeyin, onlara zulmetmeyin buyuruyor Yüce Rabbimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu dersimizi burada bitiriyoruz. Eğer yaptığımız dersleri faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza Ali Akçal YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.